Hürriyet. Abdulkadir Selvi. Siyasi kulisleri karıştıran kaset iddiası FETÖ yöntemidir. Bir internet sitesinde birkaç gündür bir milletvekilinin eşcinsel ilişki kaseti olduğundan söz ediliyor. Eşcinsel kasetin siyaseti karıştıracağı ifade ediliyor. Kaseti olan kişinin muhafazakar bir partinin üst düzey yöneticisi olduğu belirtiliyor. Ankara kulislerinde doğru ya da yanlış bazı isimler konuşuluyor. Ama tek kelimeyle söyleyeyim, bu yöntem FETÖ yöntemidir. Bu yöntem çok iğrenç bir yöntemdir. Herkesin özel hayatı kendini ilgilendirir. Bunun üzerinden operasyon çekmek ahlaksızca bir iştir. Geçmişte FETÖ, MHP'ye kaset operasyonu çekmişti. Deniz Baykal'ı kaset darbesiyle tasfiye edip Kılıçdaroğlu'nu getirmişlerdi. FETÖ yöntemi. Bu yöntemi sadece FETÖ değil, aynı zamanda organize suç örgütleri ya da şantajcı kesimlerde kullanır. Kişinin cinsel tercihi kendini ilgilendirir. Ama birileri kaset üzerinden siyaseti dizayn etmek istiyorlarsa buna karşı çok kararlı ve ilkeli bir tavır koymak gerekiyor. FETÖ tarzı bir operasyona alet olmamak gerekir. Yeni bir şantaj, montaj kasetine prim vermemek gerekir. Akşener'den Erdoğan'a kurşunlu mesaj. Meral Akşener, mevcut liderler arasında en tecrübeli olan siyasetçilerden biri. Fakat öyle acemilikler yapıyor ki anlamak mümkün değil. Zaten bu İyi Parti'nin oylarına da yansıyor. İyi Parti bir süredir eriyor. Akşener'in gerileme dönemi Saraçhane şovuyla başladı. Ne kumar ne noter masasında olmayacağız diyerek kalktığı masaya 72 saat sonra tekrar oturmasıyla zirveye çıktı. Meclis kürsüsünden kurşun atmasıyla birlikte ise mum gibi erimeye başladı. Meral Akşener yaptığı hatalardan ders çıkaran bir siyasetçi değil, onları tekrar etmeye devam ediyor. Meclis kürsüsünden kurşun atmak bir siyasi deha ürünüymüş gibi şimdi de çıkmış o kovanlar Cumhurbaşkanına mesajdı diyor. Bu mafya yöntemidir. Kurşunla mesaj vermek mafyanın işidir. Bir siyasetçi mesajını kurşunla vermez ki. İçişleri Bakanlığı yapmış bir parti lideri bunu bilmez mi? Bir siyasetçi ülkenin cumhurbaşkanına kurşunla mesaj verir mi? Sen mecliste temsil edilen önemli bir partinin liderisin. Mecliste konuşursun. Televizyonlarda yayına çıkarsın. Gazetelere konuşursun. Miting düzenlersin.
Bir siyasetçinin aklına hiç getirmemesi gereken bir şey kurşunla mesaj vermektir. Cumhurbaşkanına mesaj vermek için bula bula mafyanın kullandığı yöntemi mi buldun? İktidarla muhalefetin avantajları ve dezavantajları. CNN Türk'teki programda seçimlere giderken iktidarın ve muhalefetin avantajları ve dezavantajları konusunda programa katılanların önerisiyle bir tablo yaptık. Tablonun tarafsızlığı konusunda herkes emin oldu. Hatta Masum Türker ve Hakan Bayrakçı tablonun fotoğrafını çektiler. Bense bugün kendi tablomu yapmak istiyorum. Çok kişisel bulabilirsiniz. İtiraz ettiğiniz maddeler olabilir. Ben olsam şunu da yazardım diyeceğiniz birçok nokta olabilir. Dedim ya, bu benim kişisel listem. İktidarın avantajları. 1. Erdoğan sevgisi. 2. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın güçlü liderliği, dünya çapında kriz çözücü özelliği. 3. Deprem, sel, yangın başta olmak üzere doğal afetlerde verilen sözlerin tutulması, deprem bölgesinde kalıcı konutların yapımına başlanması. 4. Mega projeler. Seçimlere damgasını vuran TOGG'dan, TCG Anadolu Savaş Gemisi'nden, İHA'lardan, SİHA'lardan söz ediyorum. 5. PKK ile mücadele, Mavi Vatan, Karabağ ve Libya'da kendini gösteren milli politikalar. 6. Karadeniz doğalgazının sisteme verilmesi, asgari ücrette memur ve emekli maaşlarında yapılan artışlar. 7. Sözünde durması. Seçmende oluşan yaparsa yine Erdoğan yapar duygusu. 8. Muhafazakar kesimdeki kazanımları kaybetme endişesi. 9. Cumhur İttifakı'nın uyumu. 10. Ayasofya'nın açılması. Dezavantajları. 1. Ekonomi, hayat pahalılığı. 2. 21 yılın getirdiği yıpranmışlık. 3. Deprem. 4. Pandemi. 5. Suriyeli mülteciler sorunu. Muhalefetin avantajları. 1. CHP'nin sağ partilerle kurduğu Millet İttifakı. 2. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş. 3. Enflasyon ve hayat pahalılığı. 4. İktidarın yıpranması. 5. HDP desteği. 6. Muhalif kesimdeki Erdoğan düşmanlığı. Dezavantajları. 1. Erdoğan gibi bir rakiple mücadele etmek. 2. Kandil ve HDP desteği. 3. 7 başlılık. 4. FETÖ desteği. 5. Milletvekili listelerinde yaşanan sorunlar. 6. Millet İttifakı'nda sık sık patlak veren kriz. 7. Kriz ve kaos görüntüsü. 8. Seçim sonrasına ilişkin çok başlılık ve belirsizlik.
9. Muharrem İnce. Kılıçdaroğlu'nun Aleviliği. Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını engellemek isteyen solcu gazeteciler, siyasetçiler, İyi Partililer nereden vurmaya çalıştı? Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olsun diye çaba gösteren muhalif medya, Kılıçdaroğlu'nun önünü kesmek için ne yaptı? Mansur Yavaş aday olursa seçilir diye kulis yapanlar, Kılıçdaroğlu'nun önünü kesmek için hangi kartı sahaya sürdü? Ahmet Şık'tan uyarı. Bunlar çağdaş ya, bunlar solcu ya, bunlar Millet İttifakı'nın ortağı ya. TİP milletvekili Ahmet Şık, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Alevi olmasının Türkiye toplumu ve siyaseti için bir mesele olduğunu kavrayarak hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. İYİ Parti Ankara Milletvekili Halil İbrahim Oral, Alevi kimliği Sünniler için endişe demişti. Kılıçdaroğlu neden kaybeder kampanyası. Habertürk yazarı Sevilay Yılman, Kılıçdaroğlu'nun Alevi olması nedeniyle kazanamayacağını bir kampanyaya dönüştürdü. Kılıçdaroğlu neden kaybeder diye yazılar yazdı. Çok iddialı bulabilir bazılarınız ama ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olması durumunda kesinlikle kaybedeceğine inananlardanım diye yazdı. Peki Kılıçdaroğlu neden kaybedermiş? Malum, Kemal Kılıçdaroğlu Tuncelili ve Alevi kökenli. Ben o zaman bu kafa çağ dışı kafa dedim. Kılıçdaroğlu'nun Aleviyim diye video yayınlamasını da mezhep ve etnik siyaseti tehlikeli bulduğum için eleştirdim. O gün Kılıçdaroğlu Alevi diye hakaret edenler bugün tornistan yaptı. Kılıçdaroğlu'nu Alevi videosundan dolayı alkışlıyorlar. Bunların gerçek yüzü ve karakteri bu diyor, başka bir şey demiyorum.